Nişanlımdı ve vefat etti. Bunun için demiştim. Geçtiğimiz Mart ayında vefat etti ve Eylül ayında nikah tarihimiz vardı. Böyle üzücü bir olaydı.
Başınız sağ olsun.
Bu yüzden ayrıldık. Teşekkür ederim.
Ayrılmış sayılmazsınız.
Yani inşallah kavuşacağız diyoruz da bakalım Allah nasip ederse aynı yere girersek.
İnşallah.
Ne oldu?
Motor kazası geçirdi. Ee, sabahında beraberdik. Yarım saat sonra beni eve bıraktıktan sonra kendisi motor kazası geçirdi.
Siz
Hemşireyim bu arada. Ee, izinli olduğum gün beraberdik. Nöbette olduğum gün yine beraberdik yani. En son.
Nasıl aldın haberi?
Ee, beni bıraktı yarım saat sonra e, kaza yapmış zaten beni bıraktıktan yarım saat sonra. Ben uyuyakalmıştım. Normalde hiç huyum değildir ondan haber almadan uyumak. Ee, ailem haber almış çünkü akşamında bize iftara geleceklerdi ve bana lahmacun sipariş ettirmişti. <laughs> Ya yiyemedi, ben yedim. <laughs> Ee, sonrasında beni uyandırdılar ve işte böyle böyle kaza yapmış dediler. İşte hemşire olduğum için ben o tarafı da geldi aklıma ama işte insan konduramıyor ya. Konduramadığı için şey dedim, tamam kaza yapmış olabilir. Gidelim bir bakalım durumu ne, çok mu ağır? Hani yoğun bakıma mı girdi? Ben o şekilde gittim. Hastaneye gittikten sonra herkesin gittim güvenlik görevlisine, buraya bir motor kazası gelmiş. Nerede dedim. Bana dedi ki morgda. Ve sonra işte ben ondan sonrasını çok hatırlamıyorum. İşte sinir krizi falan filan. Morgun e, önünde bekleme seansları falan.